Yanımızda.
Yanımızda yanımızda.
Need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out,
Orada.
Çatı yatı yatı. Sağ tarafta, çatıda sağda.
All my life holding all of
Hadi çatıya.
I played it innocent, a feel of discontent.
Git git direkt.
I'm finally facing it all.
Tamam.
Fearless.
Silav û rêzê însanê Kurd ê bi şeref.
George Floyd. Allah. Abi takım mı? Abi Angelina don't far, Angelina don't far, Angelina don't far.
Okay.
Ayrılmaz.
<laughs> Always painted, Angelina painted, Angelina painted, Angelina painted. <laughs>
Ay ya.
<laughs> Silah çıkmıyor.
İcabı loot yapsam deli olur. Yani ben hiç şey yapmıyorum ha. Bunlar nereye gitti?
O karşıya gittiler avralarda. Bak.
Enemies ahead.
Aa, ben hangara gideyim o zaman. Ya bu ne ya?
Hah, aynen güzel Metin. Ben de ona atıyorum.
Bot lan o.
Ha yanımızda.
Bakıyorum ben o.
Benim yanımda bir adam var.
Baba sağ
Onu baydım.
Tamam.
Escobar.
Gelin beraber, gelin beraber.
Ya ama
Diğerleri bu tarafta büyük ihtimalle ha. Bak buradadır önümde. Orada pusmuş oralarda biri de.
Ne taraf?
Angelina don't go. Buralarda pusmuş sesi geliyor yani. Nerede bu kaşmer? Biri hemen önümde pusmuş.
Motor geçiyor. Burada Metin.
Marked a location.
Birini aldım. Aldınız mı arkadakini?
Bir kişi kaldı.
Hadi birlikte oraya ya, o adam 3 kişiye sıkalım atlayıp.
Bende can yok. Gidin üçünüz işte. Üçünüz beraber. Go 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 go.
Metin kit attı. Kit attı mı? Adamın canı sıfır.
Babayın bayılttı bitirmez.
Bittiler.
Tamam.
Bitti mi?
Come Angelina, come don't go. Angelina.
No. No.
Hey hey. Hey help me.
Aa, hiçbir şey alamadım. Hey bu ne elbisedir amına?
Hadi Angelina.
I need a side scope.
I need size scope. Angelina.
I got supplies. Supplies.
Yeter.
Enemies ahead.
Attım.
Scar ya da M4 yok ya.
Nereye gitti?
Hadi go.
Onun lootuna da bakın bak.
Ha bu loot alırım ben.
Bulut. Tamam. Thank you bro.
Araba var.
Aha adamlar. İki tane şeydir herhalde.
Bunlar şeydir, sporcudur, sporcu.
Enemies ahead.
Yok.
İki tane sporcu. Gitsem mi acaba ya?
Lootları iptal alırsa gidebiliriz ha.
Yo yo hadi gidelim.
Valla bana sadece dürbün lazım. Lootum tamamdır.
Boş ver.
Mermi falan var bende.
Si bu ne zaman ya?
İyi sesini yine çıkarmıyor.
<laughs>
<laughs>
Drone geldi valla.
Angelina işaretlemişti. O fişektir atmış.
Fişektir fişek basak.
Marked a location.
Nasıl görmedi oğlum?
Git.
Dağın dağın.
Daha yeni attı oğlum bak.
O dahi oraya kim koydu Metin?
Ne bileyim ya.
Marked a location.
Şimdi ben o değil giderken bulutlara da.
Yok yok. Benim sadece dürbüne ihtiyacım var. O başka bir fişektir ha soldaki.
O uzak.
Hayır. Ha. Bu yerde
Vurdum ya.
zaten gitti orada. Yerde.
Tamam.
Göremiyorum.
Ben de görmüyorum şu an.
Ben de şahsen gelemiyorum.
Anladım nerede atmışlar. Bak araba gibi Kur'an.
Araç.
Bot taklidi, bot taklidi. Birini
Hani araba?
yanımızda.
Yanımızda yanımızda.
Durma açıkta.
Hepsinin bir canı var. Hepsinin.
Araba. Araba, araba, araba. Ya da yürüyerek biriniz arabayla gitse var ya çok güzel olur. Hepsini alacağız.
Benim canım az. 5 saniye bir can basayım.
Gidin siz yürüyerek gidin. Siz yürüyerek gidin. Beni deyin. Hepsini alırsınız. Onları şaşırtacağım. Ha birisi burada yere.
Birini bayılttım bombayla. Birini daha öldürdüm bombayla. <laughs> Bombayla. Sanki bittiler.
Ulan sanki bitmişler.
Bitti bitti.
Aynen.
Aynen.
Ya ben ne bomba atıyorum ya. Vallahi billahi.
Amık nobları ya.
Kendimle gurur duyuyorum. I don't see enemy. Pardon.
Canım alın. Al.
Ay git Toki Mokilere.
Buraya alalım.
Kırmızı alan da var.
Biri sağ odada, biri sol odada bekliyorlar.
Aa adam çatıda çatıda çatıda.
Var var var.
Birlikte çatıya girelim işte.
Sağda da var. Diğer binada da var.
Oğlum 2-3 kişidirler.
Girin birlikte çatıya çık.
Yo yo 2-3 kişidirler.
Başka çare yok. Yok. Atlı biri buraya.
Aa atladı aşağı.
Aşağıya atlayan ben al. Gel. Hemen bitirecek ha. Tamam canım. Ben al koru bizi. Çatıdadır koru bizi çatıdadır. Angelina go in.
Thank you.
Menan geleyim gidelim.
Gidelim.
Aa yere atladı.
Atı. Atladı.
O da atladı.
Her şey var her şey.
Açıkta açma. Başka takım başka takım başka takım.
Baygın.
Angela yok.
Gel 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 gel.
Geliyor.
Belki orada yerde.
Çatı baygın.
Tamam durun gitmeyin. Onlar başka takımmış. Don't go Angela. Angela, Angela don't go.
Lan çatıda. Ben çatıya çıkar. Birlikte çatıya çıkar belki çatıda alalım.
Bomba atın.
Geliyor.
Hey, içeriye atladı.
Dördümüz basak.
Kaç kişidirler oğlum?
Bilmiyor kaç kişi olduğunu.
Sanki az kişidir ya.
Metin. Sen
İki ayak sesi alıyorum.
Angelina come. Angelina.
Beyler koruruz ha. Karşıya geç.
Ben tamam siz atayan biz geçiyoruz.
Ha, adamlar ses çıkamaz.
Dur, stop Angelina. Stop.
İki kişi yok.
Ama savaşmayın abi, Metin bizi de bekleyin.
Angelina. Angelina. Let's go now.
Alt katta bekleyin.
Aşağıdadılar.
Onu bitirin bitirin.
No no. Yo yo yo. Ya bitirme ya. Üst kata çıktı işi. Gelin.
Ben de geleyim.
Çatıdadır çatıda.
Çatıda alma lan oğlum, gelme.
Çatıda. Çatıda. Çıkın çıkın, ben çatıyı görüyorum. Çıkın.
Pusmuş orada.
Çatıya çıkın, yatı yatı.
Go.
Sağ tarafta, çatıda sağda.
Go.
No.
Tamam.
Keşke geleydim ya. Belki ben alırdım.
Yok sen oradaydın diye adamlar şaşırdı.
He.
Sanki biri daha var. He?
Ha eşi var eşi var.
Bayıldı bayıldı Metin zaten.
Bayıldı sadece.
762 mi bitti?
Bak Metin burayı sakla silahı ya. Hem 200.
Adam adam adam.
Ya nasıl olmadı? Ha burada pusmuş.
Marked a location.
Aldı silahı.
Ben almadım M200'ü.
Yo.
Gel lan.
Anca alacak diye.
Bir de bu.
Gel beni al basak ya.
He.
Nasıl bayılmadı ya?
Baby come baby.
Burada da biri
Enemies ahead.
Metin sen yürü ben yürüyeyim zaten.
var ha. Tamam gel.
Baby kalk amına koyayım. Sarıyorsun tamam. Ben Metin yürü ya.
Yürüyen biri de arkadadır haberiniz olsun.
Headshot yedi.
Hemen en üstte bir tanesi var.
En üstte de biri var işte onun.
Şurada.
He.
Baba baba yere at yere.
Angelina al.
Hemen önünde, hemen önünde.
Damla.
Tamamdır.
O da öldü.
O yatana bile sıkmadım. Angelina alsın.
Damla ne yapıyorsun Damla?
Damla mini ya.
8x'i takmış mı niye?
Loot Hunter. What are you doing? Angela come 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 come. Enemy enemy.
Nasıl?
Come come come.
Bu araba sıkıntılıdır ha. Baygın yaptı sana.
Ulan ölmedi. En az iki. Gidelim bence. Come Angela come.
Angelina camper.
Nerede bu araba
Tam buralardadılar ha.
Enemies ahead.
Oradaydılar tam.
Gördüm gördüm evlerdedir ha. Ha evler.
Ha.
Kapışıyorlar birbirleriyle.
Emre'yi öldürdü. Git git direkt git. Tamam. Ha önümüzde. İki baygın var herhalde.
Aa, en sonuncu kişi oradadır.
Marked a location.
Sonuncu kişi hemen.
Ben baygınım.
Metin ayıp ol, Metin yere atmış olabilir. Biri o da baygın.
Angelina go Benaw go go go.
Ya sen Metin'e git hemen ha.
Geldim.
Yere atmış her şey onları. Yer yere atmış.
Tamam.
Şöyle. Ne açıyor?
Neyse. Bir şey demiyorum.
Aa bir kırtık alanda hala değil.
Türk kardeşlerimiz camperlık yapıyor ya.
Evet ya hiç hiç olmuyor. Bir Türkiye yakışır mı?
<laughs>
Metin, Metin, you always küfür. Türkler, Türkler, Türkler.
Yes.
No no I don't küfür.
When I küfür, you say no küfür, no küfür.
Yes ya.
<laughs>
Yo you know küfür Angela.
Yes yes. <laughs> Rater.
You shame shame.
No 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 no.
Angela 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 come come. Üf.
Idiot.
Rozası.
Camper.
Angelina.
Bura vallahi.
Ya camper ya. He wanted to kill me.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Alan bir kırtıktır ayıp olan.
Who is that? Arab or what? Camper.
No no Turkish kapora
AVM'si var.
Turk.
vallahi.
Alan bizdedir ha.
Turkish.
Where is AVM?
Alan bizde.
Alice ben alayım.
Yok abi.
Almıyorum almıyorum.
Here AVM, AVM.
I take.
Look, look, loot hunter, look, number 3.
<laughs> Yeah.
Arabamı getirin belki ne oluyor ama boş ver.
Look hunter ya, number 3 ya.
<laughs> Let's go.
Oğlum valla tehlikelidir böyle server ya. Hemen açıkta sana rahat.
Çok açıktayım.
Ya tamam sen de korkma. Ben o sen de açıkta durma oğlum eşek. Risk etmeyin abi.
Olsalar buradaki evlerden başka hiçbir yerde değil bunlar.
Marked a location.
Bak işaretledim. Siz çok uzaksız ya.
Ha. Arabayla gidebiliriz oraya ha.
He, arabayla oraya kafa atak.
Hadi arabayla gidelim hadi.
Öyle açıkta yürüsek gitsek olmaz.
En iyisi araba.
Tam loot hunter. Loot hunter tam.
Ha burada arabayla geliyorlar.
Metin hemen ben yukarı gideceğim. Metin yok o.
Birini bayılttım.
Geçtiler. Yok.
Tamam aşağıda adam var.
Die?
Aşağıda da adam var. Yaşıyor. Ha gördüm onu.
Birini bayılttım. Birini bayılttım.
Diğeri de bende.
Tamam. Tamam iki kişi kaldı.
Çok güzel. Bir kişi kaldı.
Yapıyoruz bu sporu be.
Look, this car is really Iraq car. <laughs>
<laughs>
Iraq, Iraq car, Iraq.
Marked a location.
Onlar da buralarda olabilir.
Watch out!
Bu üstümüzde de olabilirler.
Yok, üstümüze de gelirler. Ben oradan geldim.
Hiç belli olmaz. Ha biri alana öldü ya. O Gizem ne salak bir kızsın. Tövbe tövbe. Kesin uzanırken ölmüş.
Kessene ben.
Gizem uzanırken ölmüş.
<laughs>
Ya da buralarda yere mere atlar.
Marked a location.
Adam yatıyor yerde.
Hı?
Evet, ya da bu kulüp içinde.
You küfür Türk,
Ha.
Yes.
Türkler, Türkler.
Always küfür küfür.
<laughs> Metin always küfür,
<laughs>
No.
küfür. <laughs>
No.
And loot, loot and küfür, loot and küfür.
No, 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 no.
<laughs> Metin ya.
Aa burada yatı, gel gel gel. Gel. Yanıma gel çabuk.
Okay.
Önümdedir.
Okay. I will kill a fan.
Bak.
Okay. Kill, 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 kill.
Marked a location.
Yok yok.
Kill lütfen, kill lütfen, kill lütfen.
<laughs> Angelina camper camper.
Bir tane sık.
Look, look, Ampura. <laughs>
Ben abi iki tane vurdum
Nasıl yatmış ya?
Metin, no, wait, wait.
ha. Bir iki tane vurdum.
Where is, look, look, where is,
Ah, okay.
Nasıl sürünü?
Dur dur, ben onu şaşırttım soldan.
<laughs>
Benav git.
<laughs>
Bazen tava var mı?
Git tavana.
Bende var var.
Evet.
Attım.
Türk Türkiye'sine. Al beni al, al.
Kişi birden bak oğlum.
Al tava, al tava at.
Sana bir tane koydum.
Hadi. <laughs> Türk iş camper.
Murat, Murat Dince.
14, 18, 21, 30 kill.
Azdır yine de. Yo iyidir aynen.